Sevgili dostlarım, sevgili izleyiciler, 45 gündür Kemaliye'deyim. Burada doğada çalışmalar yapıyorum. Okuyorum, yazıyorum, yeni bir roman üzerinde çalışıyorum ama en çok videolar çekiyorum. Yani Kemaliye ile ilgili videolar çekiyoruz. Şimdi bir noktaya gidiyorum. O noktada Songül benim anlattıklarımla çekimler yapıyor. Duygularımla o mekanı yoğurarak Kemaliye'nin o müthiş kültürel derinliğini hep ön planda tutarak ben anlatıyorum, Songül videolar çekiyor. Bu videoları bundan sonra YouTube kanalımda paylaşacağız. Yani bir süre bu Kemaliye videoları bitinceye kadar Kemaliye videoları devam edecek. Sonra genel videolarda yayınlayacağız. Burada yoğun biçimde çalışıyorum. Hem çalışıyorum hem insanlar için gelişmek ve geliştirmekten yana elimden ne gelirse yapıyorum. Cuma günü Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne gideceğim. Orada öğrencilere bir gösteri yapacağım. 25 Kasım'da Mardin'de bir gösteri yapacağım. Mardin'deki öğrencilere hitap edeceğim. Yani derdim insana yararlı olmak, kültür için, sanat için elimden ne gelirse yapacağım. Kemaliye için de elimden ne gelirse yapacağım. İşte bugün bir giriş videosu çekiyoruz Songül'le. Asistanım Ece Demirkesen'e göndereceğiz. O bunu yayınlayacak ve ondan sonra her çarşamba günü bir video yayınlanacak. Her çarşamba günü görüşlerimi o mekanın değerleriyle birlikte size anlatacağım. Çok özel videolar var. Çok özel şeyler anlatacağım size. Sanattan yana, kültürden yana çok önemli şeyler anlatacağım. Bugün bu videoyu giriş olarak çektik.
Giriş olarak çıktık. Değerli okurlarım, değerli izleyenlerim, değerli dostlarım, sizin için elimden ne gelirse, insan için, toplum için elimden ne gelirse yapacağım. Bu bir giriş videosudur. Başlıyoruz. YouTube kanalımda Lütfi Özgünaydın'ı izlemeye devam edin lütfen. Size çok güzel, çok özel şeyler anlatacağım. Belki Erzincan'da da çekimler yapacağım. Mardin'de de yapacağım çekimler. Sizin için çok özel şeyler anlatacağım. Her çarşamba sizinle birlikte olacağız. Bütün dostlarıma, sizlere, hepinize iyi dilekler, güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. İnşallah İstanbul'da da buluşacağız, görüşeceğiz. Hoşça kalın. Lütfi Özgünaydın YouTube kanalını lütfen izlemeye devam edin.